Arkadaşlar, Hashimoto ve tiroidle ilgilenenlere ya da zorunlu olarak ilgilenenlere buradan bir müjde vermekle başlayayım. Biz e, Hashimoto ve tiroid hakkında bir video serisini başlatmış oluyoruz bu videoyla. Aslında bundan üç dört yıl önce benim Hashimoto ve tiroidle ilgili e, oldukça geniş bir video serim vardı e, sitede, e, Fonksiyonel Tıp Akademisi sitesinde, YouTube'da. Fakat fazla genişti. Yani e, videolar fazla uzundu. Bu kez bu videoları e, kısaltıp bugünkü görüşümle biraz daha net hale getirip e, daha kısa videolar halinde e, sırayla sizle paylaşmaya karar verdim. Yenilemeye karar verdim yani. E, bu başlangıç videomuzun başlığı Hashimoto dünyanın sonu değil. Ya bu gerçekten belki de bu video serisinin daha teknik olabilecek olan diğer e, videolara göre en önemlisinin bu olduğunu düşünüyorum. Çünkü Hashimoto hastalarımızda çok kez e, işte benim bağışıklık sistemim e, şaşırmış, artık yarın ne yapacağı belli değil. Benim tiroid organım elden gitti. E, ben hayat boyu bu ilacımı kullanacağım. E, bağışıklık sistemim şaşırdığına göre benim e, hastalıklara karşı direncim düştü. E, ömrüm belki de kısaldı. E, <clears throat> yaşam kalitem ne olursa olsun düştü. E, halledemeyeceğim bu işleri gibi e, çok önemli, hayat boyu kurtulamayacağı ve e, kendisini adeta sakat hissedeceği, hastalıklı bir insan olarak hayatını geçireceğini düşündüğü bir hastalık halinde. Ve e, Hashimoto'nun çok önemli bir özelliği çok sık olması. Yani dünyada değişik coğrafyalarda, değişik araştırmalara göre yani yüzde beş ile yüzde yirmi arasında, yani her yirmi kişiden ve her dört beş kişiden birinin Hashimoto'lu olması gibi gerçekten son derece e, sık rastlanan bir e, hastalık. Şimdi e, burada biz bu endişeleri, aslında bu endişelerin e, biraz da suistimal edildiğini rahatlıkla söyleyebilirim. Ortada hiç endişe edecek bir durum olmadığı durumlarda bile, yani tam buğday ekmeği bile yersen, süt içersen veya işte yoğurt yersen, sütlü bir şey yersen, ıspanak yersen, et yersen bunların içindeki morfin benzeri maddeler beynini uyuşturuyor. Buradan e, bunlara e, bağımlılık yapıyorsun falan diyen e, artık e, sahte bilim e, e, mi yaymaya çalışan ve bu yolla popüler olan medya e, imalatı e, bir takım e, kişilikler var biliyorsunuz. E, ya da işte buğdayda G D O vardır. G D O'lardan uzak durun. İşte silikon dioksit zehirlidir. Monosodyum glutamat zehirlidir falan. E, bu şekilde gerçekten toksinlerle ilgili ağır bir e, bombardıman altında olduğumuz bu dünyada dikkatimizi olması gerekenden başka yönlere sevk eden ve e, adeta e, özellikle gıdalarla ilgili bir korku tüccarlığının yapıldığı bir dünyada yaşıyoruz. Hal böyleyken e, üç, dört beş kişiden ya da altı yedi sekiz kişiden birinde görülecek kadar sık bir hastalık varsa Hashimoto gibi ortada suistimal edilecek epey bir malzeme var demektir. O yüzden medya ve sosyal medyada bu epey suistimal ediliyor. Biz şimdi e, benim bu videodan amacım önce bu endişeleri e, yok etmek değil ama gerçek boyutuna indirgemek. Şöyle, nasıl endişeler var hastalarımızdan gördüğümüz, mesela ben buraya bir iki not almıştım arkadaşlar. Ne diyor hastalarımız? Tiroid organım az çalışıyor. Yani Hashimoto oldu, benim e, hipotiroidi oldu bende. E, yani tiroid organım az çalışıyor. Bu yüzden destek almak, ilaç almak zorunda kalıyorum. Artık benim organım elden gitti. E, hiç böyle bir şey yok. Yani tiroid organınızın az çalışması demek, bu organın tümden elden gittiği anlamına falan gelmiyor. Sizin karaciğerinizde biraz yağlanma olması demek, karaciğerinizin iş görmediği anlamına gelmiyor. Öyle olursa zaten hayatınız devam edemezdi. Şimdi <clears throat> önce diyelim ki diyelim ki bu, bu organ elden gitti diyelim. Tamam? <laughs> Tabii ki öyle bir şey yok ama diyelim gitti. Şimdi ben size soruyorum. E, günde bir hap alarak görevini yaklaşık yüzde doksan beş veya daha fazla oranda aynıyla yerine koyabileceğiniz hangi organınız var? Mesela kaşlarınızı aldırsanız, onların da bir işi var. Kulağınız gitse, midenizi alsalar, parmağımın, baş parmağımın yarısını kaybetsem, ayak baş parmağımı kaybetsem, pankreası falan söylemiyorum yani. Tamam? Hangi organınızı, üst dudağınızı ya da e, saçlarınızı, neyse onun çok bir fonksiyonu yok da kaybetseniz, günde bir hap alarak bu organlardan şu benim parmağımın yarısının yaptığı işi yüzde doksan beş veya üstünde yapmasını sağlayabilir miyim? Böyle bir hap var mı? Peki böyle bir organ var mı? Yani beyin, akciğer falan demiyorum yani. Parmağımın ucunun bile yaptığı işi yapacak bir hap yok. Aynısını yapacak. Ama böyle bir organ var arkadaşlar. Bir tane var benim hekim olarak bildiğim. Bu da tiroid. Yani tiroidin yaptığı şey bütün hücrelere tiroid hormonu göndermek. Çünkü bütün hücrelerin istisnasız tiroid hormonuna ihtiyacı var. Son derece önemli bir hormon.
Peki e, ben bu hücrelere tiroid değil de onu tiroid hormonunu bir hap şeklinde alarak bütün hücrelere gönderebiliyorum. Ve o hücrelerim, emin olun bana beyin hücrem ya da ayak baş parmak hücrem, ben ağızdan bu hapı aldığımda ona tiroid hormonu gittiğinde ya bu Mustafa Bey iyi de bunu e, almıştı da buradan geldi demediğine emin olabilirsiniz. Neden demediğini birazdan konuşacağız. Yani sonuçta önce bu organ elden gitti, gitmedi bir. İkincisi gitseydi bile günde bir hap olarak yerine koyacağınız tek organ elden gitti ki gitmedi. Tamam, onun için önce bir bunu anlayıp sakinleşelim. İkinci soru. Ben bu ilacı bırakamayacak mıyım? Ben e, böyle diyen hastalarıma hep şey demişimdir yani, ama siz ilaç almıyorsunuz ki. Nasıl almıyorum? İşte günde bir tane bu haptan alıyorum. O ilaç değildir. Nasıl ilaç değil? Eczaneye gidiyoruz, alıyoruz. Eczaneye gidiyorsun da o ilaç değil bana göre. Ve gerçekten söylediğimde siz de anlayacaksınız. Neden ilaç değil? Çünkü ben diyelim bir kapsül, boş içi kapsül. Bunun içine tavuk eti doldurdum, kapattım, içtim. Şimdi bu ilaç mı? Değil, değil mi? Neden değil? Çünkü o tavuk eti, o kapsülün içindeki e, benim vücudumun daha önce görmediği ve benim vücudumun daha önce karşılaşmadığı ve özümsemediği bir molekül değil, tanıdık bir şey. Daha başka bir örnek vereyim. B on iki vitamini alıyorsunuz. D vitamini desteği alıyorsunuz, değil mi? Demir alıyorsunuz. Bunu da hap şeklinde, kapsül şeklinde alıyorsunuz. Buradaki B on iki vitaminine ilaç diyor musunuz? Demiyorsunuz. Neden demiyorsunuz? Çünkü vücuttaki B on iki vitamininin aynısı. Şöyle de söyleyebiliriz bunu. Ee, en çarpıcı olanı bu. Diyelim işte biz e, Necla Hanım'a diyelim yüz mikrogramlık bir tiroid hapı yazdık. Kullanıyor bunu. Kullanırken işte yılda birkaç kere biliyorsunuz e, Hashimoto'lular, hipotiroidler bilir. E, gidip T üç, T dört, T S H ölçümlerine baktırıyor. Bütün bunları daha sonra çok ayrıntılı konuşacağız. Tamam. T üç, T dört, T S H e, ölçümlerine baktırıyor. Acaba her şey yolunda gidiyor mu diye. İşte ben bu aldığım hapı acaba yeterince emebiliyor muyum? Yeterince vücuda geçirebiliyor muyum? E, ve bu e, bugünkü ihtiyaçlarımı düzgün bir şekilde karşılıyor mu? Tiroid hormon düzeylerim yerinde gidiyor mu diye. Tamam. Kimi zaman baktırıyor. Laboratuvarda baktırıyorsun, işte T üç çıktı, şu çıktı, T dört şu çıktı. Peki laboratuvar sonuç kağıdında size şunu yazıyor mu?
Bu hapın, pardon, kandaki bu tiroid hormonunun şu kadarı haptan geldi, şu kadarı senin tiroidinden geldi diye yazıyor mu? Arkadaşlar, yani Hashimoto'sunuz ya da hipotiroidsiniz diye o tiroid hormon, tiroid bezi kana tiroid vermiyor falan değil. Gene büyük kısmını o tiroid hormonu, pardon, tiroid bezi karşılıyor. Peki kandaki tiroid hormonu hem tiroid bezi tarafından salgılanmış artı senin aldığın hapın içindeki hormon, bu ikisinin toplamını veriyor laboratuvar. Peki şunu söylüyor mu? Şu kadarı haptan geldi, şu kadarı senin al, şu kadarı senin kendi tiroid bezin yapmış. Bunu söylüyor mu? Söylemiyor. Sormayı unutmuşum demeyin. Sorduğunuzda alacağınız bir cevap yok. Çünkü cihaz, laboratuvardaki dünyanın en gelişmiş cihazı bile o kandaki tiroid hormonuna baktığında o tiroid hormonu moleküllerine bakıyor ya, onların hangisi sizin kendi tiroidinizden geldi, hangisi haptan geldi ayırt edemiyor. Dünyanın en gelişmiş cihazı bile. Neden ayırt edemiyor biliyor musunuz? Çünkü bir fark yoktu ondan. <laughs> Çünkü aynı şey. Tamam. Aynı şekilde e, sizin bir B on iki hapı ben şu anda alsam ve gidip de kanda baktırsam, o kandaki B on ikinin ne kadarı bu aldığımdan geldi, ne kadarı benim vücudumda zaten olan, onu da anlayamaz. Demek ki senin kendi tiroidinin yaptığı hormon ile haptan aldığın aynısının tıpkısıymış. Bunu cihaz ayırt etmediği gibi beyin hücren, damar hücren, kalp hücren neyse e, hiçbir hücren ayırt edemiyor. Onun için bu yabancı bir madde gibi yeni icat, ilaç fabrikalarının icadı olup da patenti alınan yeni bir molekül gibi değil. Bu bir ilaç değil. Şuradan da belli. Hadi hiçbir şeyi kabul etmediniz. Bundan yüz bin yıl önce yaşamış olan insanın kanındaki tiroid hormonun nasılsa, nasıl bir molekülse aldığınız haptaki aynısı. Bundan yüz bin yıl önce ilaç fabrikası var mıydı? Yoktu. Demek ki biz ona bir ilaç demeyelim arkadaşlar. Ona B on iki gibi bir destek, eksiği yerine koyduğumuz destek diyelim. Ha, B on ikiyi yani e, bin mikrogram alacağına beş bin mikrogram da alsan, on bin mikrogram da alsan vallahi bir şey fark etmez. Azı çoğu onun bir, bir azı fazlası diye bir şey yok. Yani hassas değil o. Ama tiroid hormonu düzeyleri aldığınız çok hassas. Onun için doğru dozda almak ve doğru aralıkta gitmek gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? B on ikiden tek farkı bu.
Neticede yani ben bu ilacı bırakamayacak mıyım ifadesini de üstüne çarpı koyuyorum. Çünkü bana göre bu ilaç değil. Aynen biyoeşdeğer hormonlar, yani estradiol, östrojen, testosteron, progesteron gibi. Tabii ki onların da düzeyleri B on ikiden daha önemli arkadaşlar. Peki, e, geçtik örneğin bir aspirin. Hani en basit ilaç. Aspirin vücuda girdiğinde vücut bu ne der. Ha ben zarar görür görmez bunu tartışmıyorum. Bu ne der? Ben bunu bilmiyorum der. Ama tiroid hormonu için böyle değil. Üçüncü endişe arkadaşlar, bu bir otoimmün hastalıkmış. Demek ki bağışıklık sistemim tamamen şaşırmış. Yani e, demek ki benim için gelecek kötü. Arkadaşlar ben kendi yaklaşımımı söylüyorum. E, bu hastalığı önemsizleştirmeye çalışmıyorum. <laughs> Önemsiz değil. Tamam. Ama olduğu yerden başka bir yere taşımayalım. Ne hastalığı ne kullandığımız ilaçları. Yani bana bir romatoid artrit, sistemik lupus erythematosus, myasthenia gravis, ne bileyim, multiple skleroz, bilmem ülseratif kolit, Crohn falan bunun gibi bir e, veya vitiligo diyeyim bir e, otoimmün hastam geldiğinde ben bunu ciddi bir otoimmün hastalık olarak görüyorum. Diyorum ki burada bağışıklık sistemini gerçekten ele alıp sıfırdan format atmak, resetlemek falan lazım. Tamam. Hashimoto'lu hastam için bunu düşünmüyorum. Bunun iki sebebi var. Birincisi, dediğim gibi toplumda neredeyse her dört beş kadından birinin bağışıklık sisteminin şaştığını e, düşünmek e, doğru bir düşünce olamaz. Tamam. Bunu biraz daha normalleştirmek lazım bu düşünceyi. İkincisi de şu. Arkadaşlar, benim bağışıklık sistemim benim beynime, eklem zarıma, pankreasıma, neyse başka bir organıma saldırdığında, bu organımı adeta yabancı gibi algıladığında ben muhakkak şöyle düşünürüm. Yani bağışıklık sistemim burada ciddi bir şekilde kafası karışmış, bunu düzeltmem lazım. Tamam. Fakat tiroid için bunu düşünmüyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu Hashimoto'nun neden bugün bu kadar sıklaştığıyla da ilgili bir yanıtı içeriyor arkadaşlar. Ben tıp fakültesindeyken, yani bin dokuz yüz seksenlerde e, Hashimoto'ya bizim dilimiz zor dönerdi yani. Böyle, böyle bir hastalık falan varmış falan olurduk. Şimdi artık e, <laughs> bilmeyen yok. Her evde konuşuluyor. Gerçekten günümüzde e, genel ifade kullanılan ifadeyle toksinler, yani polisiklik aromatik hidrokarbonlar, e, poliklorlu bifeniller, pestisitler, herbisitler, kozmetiklerdeki birçok e, e, organ bozucu, e, endokrin bozucular, işte fitalatlar, e, dioksinler, özellikle hayvansal ürünlerde biriken dioksinler, yani şömine yaktığınızda onu açık bırakıp da dumanını içeriye, özellikle e, yaş bir odun yaktığınızda e, oluşan e, e, o e, kirli hava, e, odadaki e, yeni mobilyalardan e, ki yapıştırıcılardan formalde, e, havaya kirleten e, formaldehit, bir kuru temizleyiciye verip aldığınız bir e, ceket, e, benzin ve kömür yanık artıkları, e, her ne kadar e, en popüleri e, ağır metaller olsa da e, ve e, ağır metallerden bahsedenlerin de e, kemik kaynatın diye e, insan ve hayvan vücudunda e, kurşunun yüzde doksan yedisi kemikte e, biriktiğini bilmezden gelerek kemik kaynatın için e, denip bunu bu konuda e, yani hayatını dağda geçirmiş bir hayvan değilse, hayatının tamamını dağda geçirmiş bir hayvan değilse keçi olabilir bu ancak, yani o da bazı keçiler, e, bunu yapmam doğrusu. Ya da işte bütün e, Monsanto'ya karşı çıkacağım diye dünyanın en zararlı şeyinin glifosat olduğunu, e, pestisit, herbisitinin o olduğunu e, düşünenler. Her neyse, bütün bunlar uzatmayalım. Bütün bunlar bizim bazı dokularımızla, bu yabancı maddeler, binlerce plastik madde, bunlar dokularımızla birleşip o dokuyu bağışıklık sistemi için adeta yabancı gibi gösterebiliyor. Yani şöyle düşünün, birine e, peruk, takma sakal, bıyık takarsın, e, tanıyamazsın ya. Bu maddeler de, çevremizdeki bu yabancı maddeler de gelip bir dokumuza yapıştığında, buna hapten deniyor teknik olarak, yapıştığında bağışıklık sistemi bunu yabancı olarak görebiliyor ve buna karşı bir yanıt, düşmana saldırır gibi o kendi dokuna saldırıyor. Tamam. Ee, bu maddelerin yapıştığında yapısı en kolay değişen organ tiroid organı. Yani çevredeki bu toksinlerden en kolay yapısı değişerek alerjen hale gelen ve bağışıklık sistemiyle adeta yabancı gibi görünen organ tiroid arkadaşlar. Bu nedenle Sizin aslında genel bağışıklık sisteminiz kafayı yemiş olmasa bile, tamamen şaşırmış, nereye saldıracağını bilemez halde olmasa bile, tiroid organı yapısı çok kolayca yabancı gibi görünebildiği için normal gibi düşünülebilecek olan, aslında genel anlamıyla normal reaksiyonlar veren bir bağışıklık sistemi bile kolayca tiroide de, e, yabancı gibi görebiliyor günümüzün dünyasında. Tamam. Gayet tabii ki sizde Hashimoto'nuz varsa bu gene de bir küçük de olsa bir uyarıdır. E, Hashimoto'yla örneğin tip bir diyabet oldukça sık e, birlikte olabilir. E, çölyak rahatsızlığı olanlar aynı zamanda Hashimoto, tip bir diyabet, vitiligo gibi hastalıklar için eğilimlidir. Çünkü e, bunlarda çok daha önemli, ciddi bir bağışıklık sistemi sorunu vardır. Fakat Hashimoto'lu kişiler kendilerini bağışıklık sistemi göçmüş, şaşırmış, böyle düşünmekten vazgeçin. Bunları, bu kişilerin ezici çoğunluğunu, çoğunluğu hayatını diğer organlarına yayılmadan sadece tiroid organına sınırlı bir bağışıklık sistemi yanıtıyla tamamlar arkadaşlar. Onun için bu şeylere gerek yok. Yani bu hastalık bir kere benim ömrümü kısaltacak, bu benim yaşam kalitemi bozacak, öyle bir şey bile yok. Siz e, daha sonraki videolarda açıklayacağımız gibi tiroid hormon desteğinizi doğru ve yerinde alırsanız, tetkiklerinizi, e, tetkiklerimi, zaman zaman yaptırdığım tetkiklerimi ben de değerlendireyim. T üç, T dört, T S H ne olması gerektiğine ben de hakim olayım, ben de yakın takip edeyim. Tabii ki söz e, doktorunuzdadır. Tamam? Kendi kendinize bir şey yapacağınız için değil. Ama ben bunları takip edeyim, doğrusunu öğreneyim. Selenyum mu almam gerekir, ne kadar nasıl? Çinko mu almam gerekir, ne kadar nasıl? Demir mi almam gerekir, ne kadar nasıl? Bunların hepsini konuşacağız farklı farklı videolarda. Tamam mı? E ama işte Hashimoto hastasıyım. E, demek ki benim vücudumda bir inflamasyon var. İnflamasyon şöyleymiş. Hayır, öyle bir şey yok yani. Hashimoto hastasınız ama gidip S R P'nizi, inflamasyonun en güzel belirteci olan S R P'yi ölçtüğünüzde işte yüksek çıkmayacak. Eğer başka hastalıktan yüksek değilse. Yani kendinizi hayat boyu bırak, e, bırakmayacak böyle bir hastalık sahibi bir endişeyi bırakın diye bu videoyu çektim ve bu endişe medya ve sosyal medya tarafından da kasıtlı olarak alevlenerek aslında suistimal ediliyor e, arkadaşlar. Videoyu bitirmeden önce e, lütfen e, biliyorsunuz sahte bilim temsilcisi e, bazı kişiler tarafından bazı emekli üniversite profesörleri elini kaşıyarak e, insülin direncini tedavi eden e, böyle komik diyetisyenler, e, işte e, influencer olacağım diye insanların e, yanlış bilgiler veren, e, olmayan bilgisiyle e, e, emekli iş adamları, bunların yaşadığı bir dünyada bu dünyayı biraz olsun düzeltmeye çalıştığımız için bunlara cevap vermek ve kendini savunmak bilim önünde, bilimsel olarak yerine bir acizlikle e, biliyorsunuz bizim e, sitelerimiz e, parayla alınan ajanslarla günde on binlerce şikayete maruz bırakılıyor. Bunları öğrenmiş durumdayız. Onun için e, bu videoların devamını istiyorsanız e, ve bu kişilere karşı <laughs> en azından bir tane ses olsun istiyorsanız o zaman e, benimki kadar uğraşıp da video çekin demiyorum size ama bir kelime olsun, bir ikon olsun, e, bir yorum videolara muhakkak rica ediyorum sizden. Aksi takdirde e, dediğim gibi daha nadir görüşeceğiz. Öyle görünüyor arkadaşlar. E, diğer videolarda e, bu seride görüşmek üzere. Keyifli bir seri olacağını ümit ediyorum. E, herkese sağlıklı günler.